Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Uzun bir aradan sonra yine çatıdayız.
Çok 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 uzun bir aradan sonra.
Çok çok uzattık. Çok uzattık değil mi?
Evet.
Uzatıyoruz böyle maalesef elimizde olmayan sebeplerden dolayı. Önder arkadaşımız da ziyarete gelmişti. Hava serinledi, o yüzden dedik çıkalım. Bir videoyu açalım. Belki nasip kısmet kaçaklar bizi özlemiştir diye. Bir de eski kaçakçılardan, kuşçulardan Eyüp Keleş var. Tuzla'nın azılı kaçakçılarından. Şu an Tuzla'daki kuşçular rahat ediyor. Eyüp amcamız burada olduğu için. Rahat rahat kuş uçuruyorlar. Adam tesbih göstererek kuş yakalıyor. Yok böyle bir şey ya.
Bakalım onun enerjisi buraya gelecek mi?
Evet bakalım. Tam da kaçak zamanı. Hava serinledi. Kuşçular şimdi çıktı. Kuş uçuracak, kaçıracaklar.
Sanki 3 aydan beri tavana çıkmıyorum diyorsun ya abi.
Evet.
Mahallede kuşçular da çoğalmış gibi.
Değil mi?
Evet.
Benim yokluğumdan istifade etmişlerdir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle banyo da vermiş kuşlara. Serhat Reis Mardinleri çoğaltmış galiba. Oo. Efsane bir kuş var burada ya. Şimdi hangisi uçuyor, hangisi uçmuyor onu da bilmiyoruz ama.
Maksat yerde gezinsin.
Kaçak gelirse görürüz uçup uçmayanlara. Yavrular da var epey. Yabaniler de var.
Yabaniler zaten buranın dostu.
Ha bak yeni yetişen bir tane. Öf öf, yarışmaya hazırlanacak bu bak. En az 5 madalyası var.
Bir tane yeni çıkmış yumurtadan abi.
Aa yeni çıkmış yumurta üzerinde arkadaşlar. Evet. Şşt. Sen yeni mi çıktın? He? Kabuğu üzerinde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir can nefes almış. Diğer yumurta da çatlamış. Evet, diğer yumurta da çatlamış. Biraz karanlık oldu galiba ama. Evet, geleceğin şampiyonu. Sende ne var? Tamam, reis kızma. Yumurta. O almış başını gitmiş. Vallahi hava sıcak ama kuşlar hiç boş kalmamış. Güzelim, sende ne var? Ha, burada da yeni çıkmışlar. Tamam. Gerçi yazın yavruları daha sağlıksız oluyor diye biliyorum ama öyle diyorlar. Kışın alınan yavrular daha sağlıklı oluyor diyorlar. Profesyonel kuşçular daha iyi bilir.
Araba sahip galiba.
Evet, yalvar yakarlar da epeydir video gelmiyor. Onların da zamanı olmuyor. Şükrü yine çalışıyor.
Şükrü kardeş de Tokat'ta.
Evet, izne çıkmış. Sen daha iyi biliyorsun.
Evet, Tokat'ta.
Geçen konuştum da diyor işten güçten vakit bulamıyorum diyordu. İzne çıkmış o zaman. Evet. Bakalım kaçak gelirse devam ederiz arkadaşlar. Neden video gelmediğine... Gerçi daha önce videoda yayınladım ama denk gelmeyen arkadaşlar için tekrarlayayım. Oğlum Tuncay'ın
Bak bak Mardin'e bak. Uçmuş bir tanesi ama indi.
rahatsızlığından dolayı pek vakit bulamıyorum buradaki kuş videolarını çekmeye. Ama derlediğim kısa videoları paylaşıyorum sizlerle. Biraz yapay zeka desteği, biraz Celal zeka desteğiyle kısa videolar yapıyorum, paylaşıyorum. İyi izlenen videolarım da var. İdare ediyoruz. Kanal canlı kalsın diye. Böylelikle şöyle bir video çekerek de sizlere bir kuşlarla olan hasretinizi bitirelim. Kuşları özleyenler olmuştur. Beni özlememişler de kuşları özledik diye yazanlar.
<laughs>
Hemşom var bir tane benim. Kuşları özledik yazmış hemşo. Dememiş ki senin sesini özledik. Senin nur yüzünü özledik diye yazmamış.
Amerikalı abimiz.
Çok ayıp. Amerikalı abimiz Macitciğim, selamlar sevgiler. Onunla görüşüyoruz ya. Geldi buraya Türkiye'ye.
Ya vallahi değil mi?
Geldi, görüştük. Misafirimiz oldu.
Bir tane kaçak mı yakalamıştı?
O değil. Sen karıştırıyorsun. Amerikalıya çatıya çıkmadık.
Çıkmadı mı?
O Belçikalı mıydı? Belçikalı gelmişti.
Sen de Birleşmiş Milletler gibisin abi.
Abi biz uluslararası çalışıyoruz. Bakma böyle. Pek belli etmiyoruz ama. Birleşmiş Milletler'in temsilcisi gibiyim ben yani. Sağ olsun arkadaşlarımız seviyor bizi. Bu arada yurt dışında bizi izleyenlere de özellikle selamlar, sevgiler.
Abi sen iyiysen herkes iyidir be.
Öyle. Vallahi ne diyeyim? Hepimiz iyi insanlarla karşılaşalım inşallah.
Amin. Amin. En önemlisi o.
Evet. Evet arkadaşlar bakalım kaçak köçek gelirse devam ederiz. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun.
Martı var. Başka bir şey.
Martı, evet martılar var.
<laughs> Ya yaptın mı var?
Anda Serhat Reis de geldi. Kaçak da geliyor.
Abi kimse yok ya.
Akşam kaçağı geliyorken geliyor, alçalıyor.
Ha geldi valla. Ha geldi
Alçalıyor.
Hani be?
geldi.
Nereye gitti lan o?
Hakikaten nereye gitti abi?
Şu tarafa gitti.
Ha indi oraya Mardin.
Oo, kuş oyunluymuş ya.
Çatıya indi ya. Terbiyesiz. Bir de alçak çatıya indi.
Ben de hiç uğraşmadım ha, karga diye oyunluymuş.
Ya bu Mardinler niye böyle ya? Gitti. Şu çatının arkasındaki çatıya indi arkadaş. Daha kalkmaz ki o.
Bak Ne gibi oldu? Gel
Daha oradan kalkmaz. O akşam istirahat için geldi.
İneceksen gelip buraya insene.
Vallahi ya.
Bitti mi? İki.
Evet arkadaşlar, kaçak gelmedi. Havada serinledi. Biz de kendimizi parka attık.
Parka geldik. Ne zamandır videoda.
Evet, kanalın gerçek sahibi Tuncay Tüntaş da burada.
Ne zamandır videolarda yoktum.
Evet.
Evet, geri döndüm.
Geri döndün.
Devam edeceğiz.
Efsane geri mi dönüyor?
Bacağımız kırılmıştı. Ama biz pes etmeyiz. Hala ayaktayız. Yıkılmadık.
Çok şükür.
Devam.
Evet, gördüğünüz gibi kuş da yakalayamadık.
Biraz getirdik parka.
Tuncay'la parka geldik.
Teselli çay içiyoruz. <laughs>
Dedim gel kaçak yok.
Yaklaşık bir saatten beri oturuyoruz. Tuncay'la biraz sonra vedalaşacağız. Tuncay 1'e kadar mı oturur? 2'ye kadar mı oturur?
<laughs> Yok.
<laughs> Kaçta bitiyor mesai?
Vallahi 12. Çünkü iş var yarın.
Evet, babası işe gidecek ya, babasını düşünüyor.
İş olmazsa?
İş olmazsa sabaha kadar.
<laughs>
Kuş yokmuş. Bunlar kuş yakalayamamış. Beceriksizler. Ben olmayınca kuş gelmiyor zaten.
Evet, sen olmayınca gelmiyor kuşlar.
İşte öyle olmuş. O yüzden bu da dedi ki gelelim biraz çay içelim de stresimizi atalım dedi. Geldik.
İyi yaptın.
Tuncay'ın solda da bodyguard'ı var.
Evet.
Evet, dede de koruma yapıyor.
Bak. <laughs>
Evet, biz de akşam görmüş olduğunuz gibi
Evet.
Parkta paket.
sıcaktan kaçanlar hepsi kendini parka atmış.
Evet. Burası dop dolu. Normalde bu kadar kalabalık olmuyor ama bayağı dolu. Evet, seri değiştiriyoruz. Kaçaklar değil, Türkiye kaçakları.
Göçmenler. <laughs>
<laughs>
Vedalaş hadi.
Evet.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. İlk defa ben kapatıyorum. Yorum da yazın. Görüşürüz.
Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.